Koronavirüsün en çok arttığı iller arasında birinci sırada bulunan Edirne, vaka sayılarının artmasına karşılık önlemlerini artırdı. Özellikle vakaların en çok arttığı Havsa ilçesine bağlı Osmanlı, Azatlı ve Oğulpaşa köylerinde köy muhtarları aldıkları ortak kararla köylerinde karantina uygulamaya başladı.
Vaka sayısı 24'te 21'e düştü şu an. Yani düşüşe geçti. Şunu yani biz halk olarak kendi aramızda görüşerek halkın isteği üzerinden kapanmaya gittik. Zaruri ihtiyaçlar halinde dışarı çıkılmasını yasakladık. Bunu Kaymakam Bey'imizle de istişare yaptık. Kaymakam Bey'imiz de uygun gördü bize. Sağ olsun kendileri konuda bize yardımcı oldular. Halkımızın isteği üzerine kapanmaya gittik.
Kendi kararını muhtarlık olarak mı aldınız?
Evet. Evet, muhtarlık olarak aldık.
Evet. Peki şu anda nereleri kapalı?
Camiler kapalı, kahveler kapalı, muhtarlık odası kapalı.
Evet. Evet.
Yani yapılmıyor, düğünler yok, mevlütler yok.
Mevlit yapılmıyor. Düğün yok. Evet.
Onlar iki tane mevlütümüz vardı, onları da kapattık. Yani kendileri zaten mevlüt sahipleri kendileri dediler biz tamam erteliyoruz.
Komşu komşuya gitmiyor.
Hayır, kesinlikle.
Yasakladınız. Peki.
Temaslı ve pozitif çıkanlar kesinlikle dışarı çıkmıyor. Halkımız çok duyarlı sağ olsun bu konuda. Yani Kaymakam Bey'imize işaret yaptık. O da en doğru kararı aldığımızı söyledi. Muhtarım çok doğru olur dedi. Çünkü vakalar yükseliyor dedi. Sıkıntı yaşamayalım dedi. Biz de o nedenle halka da danışarak, halkın da görüşlerini alarak kapanma yoluna gittik.
Peki sizinle birlikte Oğulpaşa ve Azatlı Köyü de var sanırım. Üç köy, toplam üç köy düşünün değil mi?
Evet. Üç köy. Üç köy efendim.
Üç köyde bu şekilde karar aldı. Peki ihtiyaçları nasıl karşılıyorsunuz? Vatandaş evinde çıkmıyor.
Heyet olarak, ihtiyar heyeti olarak karşılıyoruz vatandaşların, yaşlıların ihtiyaçlarını. Çıkma zaruret, diğer arkadaşların yani zaruri ihtiyaçlarında çıkmak yasak değil. Yani zaruri ihtiyaçlar için gelip burada marketten alışveriş yapıp tekrar evine dönüyor. Tabii herkes sosyal mesafe ve maskeyi kullanarak.
Ben de mi yaptım? Ha?
Doğrudur.
Tamam.
Sağlar. Geçmiş olsun. Oh, çok çok iyiliksin. Kolunu indir, indir. Nefes al ver.
Bir kişi daha gelsin Biontech.
Sen gel sıradan. Sen ben. 9:25. Kolay gelsin 25.
Kardeşim bakın neden arttığını görün. Sağlık malzemesi satan dönercisi, baklavacısı maske yok ağzında peşin. Denetleyen de yok maalesef. Var mı denetleyen, gördünüz mü hiç? Kahvelerde üst üste oturuyor millet, kimse baktığı yok. Giren çıkan ne test arıyor ne bir şey aranıyor. Bir sürü insan geliyor dış ülkelerden. Test var mı? Tamam.
Bulgaristan değil mi?
Bulgaristan. Gelenler hiç olmasa bir testi var mı? Aşı yapılmış mı diye bizim aşılarımız yapıldı. Bir yere giderken gösteriyoruz.
Kalabalıktan arttı ve kurallara uyulmuyor bu aralar. O yüzden arttığını düşünüyorum ben.
Siz uyuyor musunuz?
Biz uyuyoruz.
Bizim Bulgarları dışarıdan gelenler, sadece Bulgar için konuşmuyorum ben. Hani İstanbul olsun, büyük şehirlerde de bunlar yani çoğaldı.
Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar? Elini kolunu sallaysa bizim gibi şey maske takıyorlar mı? Hiçbirinde yok.
Takmıyorlar mı?
Takmıyorlar tabii. Takmıyorlar. Bütün alışveriş merkezi şey yerler. Bak şimdi balıkçıda bir dönüyorum arkamı, yabancı. Ben Türk <laughs> zannediyorum gerçi.
Bir bakıyorsunuz.
Yani tabii.
Ağzında maske yok.
Ay, yok, yok, yok. Bence ondan çoğaldı. Biz her zaman da bunu söylüyoruz. Yine bak bizler, çevremiz bizim çok dikkat ediyoruz.